Değerli futbol severler, Transfer Plus'tan herkese merhaba. Trabzonspor gündemini konuşacağız. Turgay Demir'le beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Yusuf Yazıcı, Trabzonspor'un eski oyuncusu.
Evet.
Şimdi tek Trabzonspor'la adı geçiyor. Neler söylemek istersin abi?
Evet, Yusuf önce reklamlara döndü. Reklamlarda memlekete dönüyordu.
<chuckles>
Şimdi takıma dönüyor. Biz oyuncularımızın bir Avrupa'ya gitmesini seviyoruz, iki ondan sonra geri dönmesini seviyoruz.
Evet. <chuckles>
Ozan Kabak gidiyor diye bir sene haber yaptık. Sonra dönüyor diye başladık yapmaya Fener'e, Galatasaray'a. Ozan Tufan zaten sağ olsun maaş bitmedi, gider gitmez geri döndü. Salih Uçan öyle. Ama Yusuf öyle değil. Yusuf Burak'la beraber Lille'de şampiyonluk yaşadı. Yani orada PSG'ye rağmen Lig 1'de şampiyonluk yaşadı. Daha 25 yaşında çok büyük işler yaptı aslında Yusuf. Trabzonspor'dayken, hatta biz onu Trabzon Lisesi'ndeyken, dünya şampiyonu dönerken tanımıştık. Büyük hayalleri olduğunu o zaman da dile getirmişti ve o hayallerin peşinde koşan bir çocuk. Şimdi Trabzonspor'un şampiyonluğu Yusuf'u heyecanlandırmış ki hani o görüntüleri görmüş muhtemelen. Ya ben gidip tekrar şurada burada işte Moskova'da vesairede kiralık oynayacağım ama memlekete döneyim diye düşünmüş ki bence doğru düşünmüş. Fransız basını da Trabzonspor'un bu transferi bitirdiğini yazıyor. Hatta biraz evvel düşen bir haber var. Orada da bir yıl kiralık olarak yuvasına döndü şeklinde. Yani biz artık Yusuf Yazıcı Trabzon'da diye bakabiliriz.
Evet.
Abdullah Avcı'nın da sevdiği tip bir oyuncu Yusuf. Çünkü Yusuf bekleyen bir oyuncu değil. Gezen bir oyuncu.
Aktif bir oyuncu sahada, evet.
Sahada aktif bir oyuncu. Boyu posu yerinde, oyun aklı zaten mükemmel. Trabzonspor'da Bakasetas'ın geçen sezon teklediğini düşünürsek, geçen sezon özellikle son maçlarda biraz çaptan düşmüştü. Yani o sezon başındaki Trabzon'a ilk geldiği dönemdeki hali yoktu. O bölgede Yusuf Yazıcı gibi bir dinamizm katması. Solda da Nwakaeme çıktı. Dolayısıyla Trabzon'un ön tarafı belki Cornelius'la gidecek. Visca ve Yusuf Yazıcı'nın ön tarafına bir oyuncu, soluna bir oyuncu gelecek. Yani Trabzonspor Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruyor diyebiliriz. Yusuf Yazıcı da Şampiyonlar Ligi adamıdır.
Evet.
Devler Ligi'ne dev oyuncular yakışır ki Trabzonspor bence doğru yolda. Yusuf Yazıcı Yuvaya döndüğünde bence çıtayı yükseltecektir. Bir tık yukarı çıkacaktır. Ve Trabzonspor'u da etrafındaki oyuncuları da o 25 yaşında kazandığı Lig 1 tecrübesiyle biraz yukarı çekecektir. Daha bir özgüvenli olacaktır. Yani şahane bir Yusuf izleyebiliriz Trabzonspor'da. Ben bu transferin bitti gözüyle bakıyorum. Trabzonspor'da kombine satışlarından tutun, lige ve Şampiyonlar Ligi'ne dair umutları da tazeleyecek bir oyuncu Yusuf Yazıcı. Çok doğru bir transfer. O yüzden Abdullah Avcı'nın ısrarla istemesinin bu sebeple olduğunu düşünüyorum.
Orta alana aslında Hamşik'le box to box oynayabilecek ve iyi işler yapabilecek bir isim aslında Yusuf.
Ya şimdi Hamşik, Yusuf Yazıcı ve Visca. Şampiyonlar Ligi kadrosundaki 3 oyuncu bu bence.
Evet.
Ne Cornelius şu anda tam o anda kalsaydı bile ne Nwakaeme tam o halde. Yani önünü ve solunu doldurman lazım. Orta saha ve savunman Şampiyonlar Ligi'nde takımların bile o bölgelerinde hepsinde dünya yıldızları yok yani. Öyle söyleyeyim. Her takım kurarken iyi bir kaleci, savunmada bir tane oyun kurucu dediğim, eski libero dediğimiz artık modern takım kurma tekniği bu. Bir oyun kurucu, iki çabuk kanat oyuncusu ön arkaya gidip gelebilen ama ondan sonra çok kaliteli 3 ya da 4 tane orta saha ve ön taraftaki yani kanat forvet, direkt forvet, yani 3 ya da 4 tane çok kaliteli oyuncunuz varsa siz şimdi Hamşik çok özel bir oyuncu. Yusuf artık öyle bir oyuncu. Visca zaten öyle bir oyuncu. Trabzonspor eğer dediğim gibi bu ayarda bir golcü, bunun içine Sörloth'u geri almak da dahil. Sörloth da olabilir. Cornelius satarsınız, kiralarsınız. Sörloth'u alırsınız. O takdirde 4'te 4 olur orası. Bir tek kalır bir kanat forvet daha. Yani ben
Bir de Trezeguet ve Alioski gündemde de var şu an Trabzon'da.
elbette ama şu anda başka transfer konuşup kafa karıştırmayayım diye oradan Nwakaeme gittiyse orası boş şu anda ama Trezeguet de olabilir.
Evet.
Trezeguet de o dediğim çapta bir oyuncu. Sonuç olarak ben Yusuf Yazıcı'nın Trabzonspor'un hedeflerini belirleme açısından önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor eğer bu değişiklikleri yapmasaydı geçen seneki şampiyonluğun tadını çıkaramadan ligde sıkıntılar yaşardı. Aynı kadro, bak açık ara şampiyon olan kadro bunu Bursaspor yaşadı.
Bunu UEFA Kupası alınca Galatasaray yaşadı. UEFA ve Süper Kupayı alınca Galatasaray yaşadı.
Evet.
Dolayısıyla o kadrolar o büyük stresi yaşadıktan sonra yenileme gerektiriyor. Aksayan noktaları doğru tespit edip oralara kaliteli takviyeler yapmanız gerekiyor. Ben Trabzonspor'un doğru bir hamle yaptığını düşünüyorum. Yusuf Yazıcı bir de yerli oyuncu ya. Yani muhteşem bir transfer ya. Hiç tartışmasız muhteşem bir transfer. Kiralık da olsa şöyle de bir artısı var. Yabancıyı kiralık aldığınızda size aidiyet duygusu azalabiliyor. Ya da kendini tam bağlamıyor takıma diyelim. Pjanic Beşiktaş'ta. Alex yok Alex değildi o. Fenerbahçe'de. Yani yabancı oyuncu kiralık geldiğinde aidiyet duygusunda sıkıntı olabiliyor ve hani ya zaten 6 ay sonra gideceğim havasına girebiliyor Ocak ayından itibaren. Ama bu Yusuf Yazıcı sizin evladınız ya. Diyorum ya, reklamlarla döndü Yusuf. Şimdi de bir şampiyonluk dizisi daha çekmek için dönüyor galiba. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum Trabzonspor'a.
Peki, onun dışında başka? Son az evvel bahsettik. Trezeguet, Alioski. Onlarla da ilgili ufak detayları alırsak yayınımızı sonlandıralım abi. Çok kısa hemen.
Evet, Trezeguet için çok net bir şey söyleyeyim. Galatasaray Cagney'i almış hatırlarsın.
Evet.
Ben o transferi sonra çok kişi yanlış anladı. Dedim ki sadece Cagney'i alırsanız yumurtayı almış olursunuz. Koita ve Trezeguet'de domates ve biber. Üçünü alırsanız menemen yaparsınız. Sadece Cagney'i aldı Galatasaray. Sağında yumurta yaptı. Cagney başarısız oldu. Trezeguet'i alabilseydi yanında o zaman farklı bir Cagney olurdu Galatasaray'da.
Evet.
Feghouli değil de onu besleyen oyuncu Trezeguet olsaydı. Şimdi Trabzonspor'un o nedenle o santrforundaki Cornelius ya da daha iyi bir santrfor geldiğini düşünürsek sağ kanatta Visca, sol kanatta Trezeguet, arkada Yusuf'la Hamsik, yani menemen değil bildiğin tas kebabı yaparsın yani. Harika bir yemek yaparsın. Harika bir mutfağın olur yani. Hocan da iyi. Hocan da iyi. Aşçı da iyi. O zaman harika bir mutfağın olur. O nedenle Trezeguet'de doğru isim. Trabzonspor. Onu bitirirler bitiremezler bilemiyorum ama o da doğru bir isim. Orada çünkü başka kulüpler de devrede.
Fakat harcama limitleri açıklanan Trabzonspor'un da orada bir sıkıntısı olmaz. O da bir şekilde halledebilir. Ama Şampiyonlar Ligi için şunu söylemem lazım. En az bir ay önce bu takımı hazırlamanız lazım. En az bir ay önce. Şampiyonlar Ligi enlemesi playoff oynarken kalkıp son anda transfer yaparsan size faydası olmaz. Yani 24 Ağustos galiba playoff oynayacak Trabzonspor. 20 Ağustos, 24 Ağustos. 17-24 Ağustos galiba. Yani çok zamanı kalmadı. Artık o takımı kurup hazırlık maçları yapması, sezon başı kampı yaşaması. Çünkü şu var. Bir maç oynuyorsun, elendin gitti.
Evet.
30 milyon euro gitti. Ayak bastı para. Bu çok büyük bir para. Yani bu bilinçle hareket edip o kadronun o işi bitecek olan bölümünü birkaç gün halledip o elemeye hazırlanmak lazım. Yani Trabzonspor'un şu anda fikstür olarak belki Trabzon Fener'den daha sonra maç oynayacak. O ayrı hikaye. Ama Trabzon'un oynayacağı maçın değeri 30 milyon euro. Şampiyonlar Ligi maçı oynuyorsun sen. Playoff oynadın 30 milyon euro. O yüzden elini çabuk tutması lazım. Yusuf Yazıcı, Visca derken işte Trezeguet'i ön tarafa da golcüsünü mutlaka çok çabuk alıp o takımı bir 15-20 gün kampın ardından birkaç hazırlık maçında Şampiyonlar Ligi'ne hazırlaması lazım. Yakışan da bu. Çıtayı yukarı koyacaksın. Lig şampiyonu oldun. 40 yıl sonra oldun. Fark etmez. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne girmen lazım senin. Girmezsen geri gidersin. Girersen hem maddi anlamda hem de o moralle ligde tekrar şampiyonluk yakalarsın. Hem de maddi anlamda çok önemli yol kat edersin. Trabzonspor'un biraz acele etmesi lazım. Oyalanacak vakti yok bence.
Peki abi, çok teşekkür ederim değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili futbol severler, bugün Trabzonspor gündemi ve Turgay Demir'le beraberdik. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.